Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün ehliyet yenileme harcını, e, ücretini nasıl yatırırız buna bakacağız. Arkadaşlar bunu yaparken Ziraat Mobil uygulamasını kullanacağız. İlk başta uygulamamıza giriyoruz ve daha sonra sağ alt köşedeki menü tuşuna basıyoruz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar ödemeler diyoruz ve en altın bir üstünde vergiler ve resmi kurumlar yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar sürücü belgesi tahsilatları diyor. Buraya giriyoruz ve karşımıza bu sayfa geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar üstte T C kimlik numaramızı giriyoruz ve T C kimlik numaramızı girdikten sonra sorgu tipine tıklayıp belge yenileme diyoruz. Devam dedikten sonra ikinci adımda ödeme yapacağımız kartı seçiyoruz. Üçüncü adımda ise bu kartı kontrol edip onayla diyoruz ve ödeme işlemimizi bitiriyoruz.